Omuz dikişlerini kapattım ön ve arkanın. Şimdi yakayı dikiyoruz. Şöyle ben beş altı santim kadar eninde dik yaka kestim. Şimdi bunu kenarlarından dikiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi fermuar takacağım. İçe katlanacak kısmı ben üç santim şöyle ayarladım, çizdim ve fermuarı oradan başlayacağım dikmeye. Şu şekilde e, ve yakaya kadar, yakanın yarı ölçüsüne kadar şöyle katladığımız zaman şu şekilde yarı ölçüsüne kadar fermuarı buraya kadar dikiyoruz. Fermuar dikimini daha önce anlatmıştım. Sayfamdan da bakabilirsiniz. Fermuarı gergin tutuyoruz. Kumaşı serbest bırakıyoruz. Yoksa e, potluklar oluşuyor. Ona da dikkat edin. Bakın gerdim ve kumaşım gayet rahat ve bu şekilde dikiyorum. Ev tipi makine dikmez diyen e, arkadaşlarım oluyor. Dikiyor. Ben e, herhangi bir sorun yaşamıyorum. Karşı yönü taktım fermuarı ve işaretlerimi aldım. E, dediğim gibi karşı yöne de bu işaretlediğim yerlerden denk getirerek dikiyorum. Şöyle göstereyim. Buradan başlayıp her işaretin ip kısmına gelecek şekilde böyle dikeceğim. Bedenden üç santim e, fermuar başlatmıştık. İçe dönme payı şu şekilde. Ne yapıyoruz? üç santim astarından alıyoruz. Evet, astarımın da yakasına bir yaka ucuna e, bedeni, diğer ucuna da astarımızı dikiyoruz. Bu şekilde diktim. Şöyle göstereyim. Şöyle katlanacak. İçten de tutturacağız dikiş paylarına. Şimdi öncelikle e, buradaki verdiğimiz dikiş payına şöyle çevireyim. Fermuar kenarını dikmeden önce şuradaki dikiş payına burayı dikiyorum. Şöyle şu kadar bir şey e, dönmesi için, yani döndüreceğiz şu şekilde fermuar kenarına dikeceğimiz için ilk önce oradan bir çok az bir dikiş gideceğim. En çok sorduğunuz fermuar bitimini nasıl yapacağız diye bugün onu anlatayım. E, gerçekten önemli. Şimdi benim fermuar boyum uzun olduğu için çocuk montuna göre uygun değildi bulamadığım için. E, ama siz aynı ölçülerde bulabilirseniz son e, normalde şuraya denk gelmesi gerekir. Bitiş noktasına otuz beş kırk santimlik, kırk beş santimlik fermuarlar var her boy ölçüsünde. Buraya denk gelmesi gerekecekken benim uzun olduğu için burada bitirmem gerekiyor. Ya e, buradaki teli buraya yapacaksınız ya da şöyle bir parça kestim. Şöyle de yuvarlayalım. Kesiyorum, yuvarlıyorum. Ve buradan dikip çevireceğim. E, fermuarın hemen altına şu şekilde, şöyle kaymasın. Şöyle dikeceğim ki fermuar çıkmasın. Şimdi fermuarımı çok az e, söktüm. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Dönecek kısmı da hesaplıyoruz. Şöyle ne kadar dönecekse. Ve ben Fermuarımı çok az söktüm çünkü e, bu parçayı içe doğru dikmemiz gerekiyor. E, şimdi ne yapıyoruz? Şuradan dönecek kısmı da hesaplayarak buradan denk gelecek şekilde iğneledim. Şöyle iğneleyelim. E, fermuarı tam fermuarın çizgisinde şöyle döndürdük. Elimle tutuyorum ve bu parçayı fermuarın arkasına dolandırıyorum. Buraya kadar şöyle denk gelecek şekilde dikiyoruz. Ve döndüğü zaman şöyle içte kalacak.
E, çünkü şey abi böyle yanlışlıkla kolda düşünce faul oluyor, tamam mı?
Evet, bitirdik. Şimdi çevirelim. Bakalım. Buradan biliyorsunuz kıvırma payını dikmiştik. Etek ucunu. Bakın istediğim yerden döndü. Tam çizdiğim kısımdan gayet güzel oldu. Ve buradan da fermuarı taktığımız zaman çıkmayacak. İki taraflı alt etek uçlarını bitirdim, çevirdim. Fermuarımızı şöyle çekelim. Karşı yönün demir parçasını geçirdim. Şu şekilde taktım. Gayet içime sinen bir iş oldu. Dikişleri birbirine denk geldi. Artık e, daha önce kol takmayı anlatmıştım. Tekrar anlatmama gerek yok. E, önemli olan çok sorduğunuz fermuardı. Fermuarı da alt etek ucundan e, ve üst bitiş noktasını çok soruyordunuz. Onları elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur.